Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün itopya İşbirliği ile sizlere mükemmel bir O E M paketiyle birlikte geliyoruz. O E M paketi nedir diyecek olursanız zaten önceki videolarımı da izlediyseniz biliyorsunuzdur ama yeni gelenler için ufak bir tekrar geçeyim. O E M paketi sizler için özel seçtiğimiz bileşenlerden oluşuyor ve her biri kendi garantisine sahip bir şekilde elinize geliyor. Sonrasında da kurulumunu yapıyoruz. Sonrasında bilgisayarımızı kullanmaya başlıyoruz. Tabi burada eklemek istediğim önemli noktalardan biri de şu. Her parça kendine ait garantiye sahip olduğu için de ileride bir problem olduğunda, bir sıkıntı yaşadığınızda direkt, örnek veriyorum RAM'de sıkıntı yaşadığınızda direkt sadece RAM'inizi alıp garantiye gönderebiliyorsunuz. Bu da bizler için büyük bir avantaj haline geliyor. Şimdi sizlerle birlikte biraz daha orta üst segmentte bir O E M paketi hazırladık. Zaten kabaca görüyorsunuz beş bin altmış Ti'miz var, i yedi işlemcimiz var üzerinde. Bu da hem günlük hem de oyun performansınızı gayet karşılayacak bir O E M paketi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi lafı fazla uzatmıyorum. Hızlıca parçalarımızın detaylarına bakıyoruz ve daha sonrasında sistemimizi montajlayıp oyun testlerini gerçekleştiriyoruz. Daha fazla O E M paketi videosu gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya minik bir yorum bırakmayı da lütfen unutmayın. Öncelikle O E M paketimizde bulunan işlemciden başlıyoruz. Intel Core i yedi on iki bin yedi yüz K F'yi tercih ettik. Bu işlemcimiz tam anlamıyla fiyat performans açısından hala taş gibi duran bir canavar. Toplam on iki çekirdek, sekiz performans, dört de verimlilik çekirdeğiyle toplam yirmi thread bizlere sunuyor. Performans çekirdeklerinin temel frekansına baktığımızda üç nokta altı gigahertz, verimlilik çekirdekleri iki nokta yedi gigahertz ve maksimum boost frekansı ise beş gigahertz olarak karşımıza geliyor. İşlemcimizin T D P tarafında yüz yirmi beş watt baz güç, turbo yüklerde de yaklaşık yüz doksan watt'a kadar çıkabilen bir yapı bulunuyor. Yani güçlü bir C P U var elimizde, yapabileceğimiz tüm işlemleri rahatlıkla kaldırabilecek kuvvete, güce sahip. O on iki bin yedi yüz K F oyun, yayın, render ve çok çekirdekli işlemlerin hepsinde taş gibi performans bizlere veriyor. Zaten bunu testlerde de görüyor olacağız. Yani bu O E M paketinin kalbini kesinlikle hak eden bir işlemci diyebilirim. İşlemcimizi konumlandırdığımız anakart tarafında ise uygun bütçeli ama ihtiyaçları tam anlamıyla karşılayan bir model tercih ettik. Gigabyte H altı yüz on M H V iki sistemimizin kalbinde bulunuyor. L G A bin yedi yüz soketi on ikinci nesil Intel işlemcilerle tam uyumlu bir platform olarak görebiliriz. D D R beş bellek desteği mevcut. Yani sistem tamamen güncel mimariyi kullanıyor. M iki N V M E S S D yuvası üzerinden P C I Express üç sıfır dört sıfır destekli N V M E'lerinizi Problemsiz bir şekilde anakartımız üzerinde kullanabiliyoruz. BIOS yapısına baktığımızda sade bir BIOS yapısı bulunuyor. Fan kontrolü düzgün, yükseltme tarafında da günlük kullanım için yeterli seviyede diyebilirim. Ekstra bir şey yapmayacaksak, yani overclock gibi bir planımız yoksa bu anakart işimizi fazlasıyla görüyor. Tabi burada hepimizin merak ettiği ve hepimizin heyecanla beklediği ekran kartına sıra geliyor. Hemen parçalarımızı şöyle alayım. Burada da Gigabyte'ın R T X beş bin altmış Ti Eagle Max Overclock on altı gigabaytlık versiyonunu tercih ettik. Bu kartın en önemli olayı on altı gigabayt G D D R yedi bellek kullanması, yeni nesil bir bellekle birlikte geliyor olması. Hem daha hızlı, hem daha serin, hem de uzun vadeli oyunlar için ciddi bir avantaj diyebilirim. Veri yoluna baktığımızda yüz yirmi sekiz bit olduğunu görüyoruz. Boost frekansı ise Gigabyte'ın overclock ayarlarıyla iki bin altı yüz on yedi megahertz. C U D A çekirdeklerine baktığımızda da dört bin altı yüz sekiz adet olduğunu teknik verilerde görebiliyoruz. Ekran kartımızın soğutma tarafına baktığımızda üç fanlı WindForce tasarımı bulunuyor. Büyük fanlar doğru açıyla hava akışı yapan, hava akışı veren kanat yapısı ve ısı borularıyla gerçekten sessiz ve serin çalışan bir kart. bin seksen p ve bin dört yüz kırk p için uzun vadeli bir ekran kartı olarak görebiliriz. on altı gigabaytlık belleği sayesinde iki bin yirmi beş ve sonrası oyunlarda V RAM yetmedi gibi dertleri kesinlikle yaşamıyorsunuz. Bu da bizler için geleceğe dönük mükemmel bir tercih olarak karşımıza geliyor. Bu O E M paketinde gerçekten en güçlü parçalardan biri diyebilirim. Tabi burada beslememiz gereken bir diğer kısım var. Şimdi geldik RAM'lerimize. RAM tarafında Lexar Thor D D R beş on altı gigabayt tek slot versiyon kullandık. Eğer O E M paketinizi yükseltmek isterseniz yanına bir tane daha ekleyip dual channel'a geçebileceğimiz anlamına da geliyor. Bu da zaten bizler için büyük bir avantaj. Bu model D D R beş tarafında altı bin megahertz frekans hızına kadar destekliyor ve C L otuz sekiz gecikme değeri sunuyor. C L otuz sekiz D D R beş için gayet iyi bir kıvamda diyebilirim. Stabil, serin ve performanslı bir şekilde çalışabiliyor. X M P profiliyle birlikte direkt ça-, tak çalıştır olarak RAM'imizi kullanabiliyoruz. Tabii bununla birlikte depolama tarafına da bakmamız gerekiyor. Depolama tarafında Kingston N V üç bir terabayt P C I Express dört sıfır N V M E S S D'sini kullandık. Bu S S D P C I Express dört nokta sıfır üzerinden çalışan bir model. Özellikle okuma tarafında altı bin megabayt bölü saniyeye kadar yükselebilmesi bizler için büyük bir avantaj haline geliyor. Windows açılışları, oyun yüklemeleri, yani her şey çok hızlı ve akıcı bir şekilde, bekleme süresi neredeyse yok denecek kadar az bir şekilde bizlere hizmet veren bir S S D diyebilirim. Günlük kullanım için fazlasıyla yeterli. Özellikle bir terabayt tercih ettiğimiz için de neredeyse tüm oyunlarınızı, programlarınızı Rahat rahat saklamaya, depolamaya devam edebilirsin. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Şimdi sıra geldi işlemci soğutucumuza. İşlemci soğutucu tarafında Evercool C S yüz yirmi Frozen Rainbow Air Cooled C P U Fan, yani kule tipi bir soğutucu tercih ediyoruz. Tek kule tasarımı, yüz yirmi milimetrelik P W M fanı yaklaşık yedi yüz ile bin yedi yüz R P M aralığında çalışıyor. yüz elli milimetre civarı bir yüksekliği bulunuyor. Yani çoğu kasaya rahat bir şekilde sığdırabiliyor. i yedi on iki bin yedi yüz K F gibi güçlü bir işlemciyi stok hızlarda kesinlikle serin tutacak bir soğutucu diyebilirim. Eğer overclock vesaire yapmıyorsanız bu soğutucu da zaten bilgisayarımızı rahat bir şekilde serin tutacaktır. Bunu da anlattığımıza göre tabii ki de bu güzel O E M paketimizi içerisine yerleştireceğimiz kasaya. Kasa tarafında Phazon'un F altı modelini tercih ettik. Ön tarafında bulunan, zaten kutuyu açtığımızda göreceğiz ama ben daha öncesinden gördüm. Bunun da kopyasını vereyim sizlere. Ön tarafında çok güzel bir mesh ızgarası bulunuyor. Bu mesh ızgara ile birlikte dört adet A R G B fanı ve geniş iç hacmiyle hava akışını gayet iyi sağlayabilen bir kasa diyebilirim. Güç kaynağı tarafında da altı yüz elli watt seksen plus bronz sertifikalı bir güç kaynağı bulunuyor. i yedi on iki bin yedi yüz K F'miz ve R T X beş bin altmış Ti'miz için kesinlikle yeterli. Hem güvenli hem de yükseltmeye de alan bırakıyor diyebilirim. Şimdi gelin hızlıca O E M paketimizi birleştirelim. Birleştirdikten sonra oyun testlerine geçelim ve sonrasında da finalimizi verelim.
Evet arkadaşlar, O E M paketimizi topladık ve gerçekten hem ısı olsun hem performans olsun hem de vermiş olduğu stabilite ile birlikte gerçekten tercih edilebilecek bir paket sizler için oluşturabildiğimi düşünüyorum. Eğer O E M paketini satın almak isterseniz açıklama kısmında sizlere linki iliştiriyorum. Oradan gidip satın alabilirsiniz veya upgrade etmek istediğiniz bir parça varsa onu upgrade edebilir. Ben on altı gigabayt değil otuz ikiye yükseltmek istiyorum derseniz de o şekilde yükseltme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu tarz O E M paket videoları gelmesini istiyorsanız eğer lütfen yorumlar kısmında yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz tadından yenmez. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.